son faiz silahını kullanacak demektir. Biliyorsunuz ki altı Kasım tarihinde göreve gelen Merkez Bankası'nın yeni başkanı Naci Ağbal'ın Merkez Bankası kanunundan kaynaklı olarak gözetmesi gereken hedeflerden birisi de fiyat istikrarı, yani enflasyonu kontrol altına almak olduğu için enflasyon verilerinin de nereye doğru gittiğini sizinle paylaşmam lazım. Üçüncü tabloyu sayın yönetmenimden rica ediyorum. Dikkat ederseniz çok yani uzman olmamıza gerek yok ama Merkez Bankası karar verirken bu değişkenleri dikkate alacak. Ben de kısa bir hafıza tazelemesiyle bu değişkenler karşısında nasıl bir karar çıkacağını programın sonuna doğru sizinle zaten paylaşacağım. Eminim ki benim paylaşmama, tahminde bulunmama bile gerek yok. Siz bu verileri hafızanızda yorumladığınızda, bir değerlendirme yaptığınızda, ekonomist olmasanız bile bir değerlendirme yaptığınızda varacağınız sonuç bellidir. Dikkat ederseniz burada yıllık üretici fiyat endeksleri grafiğini görüyorsunuz. iki bin yirmi yılının Temmuz ayında yüzde sekiz virgül otuz üç olan üretici fiyatları endeksi, yani üretici fiyatları enflasyonu, o cephedeki meydana gelen enflasyonun yüzde sekiz virgül otuz üçten yüzde yirmi yedi virgül dokuza kadar ulaşmış olduğunu görüyorsunuz. Ben bu konu hakkında size bir fikir vermem lazım. Üretici fiyatları endeksini, üretici fiyatları enflasyonunu belirleyen daha çok dış dünyadaki fiyat hareketleridir sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bizim imalat sanayimiz, hatta e, sadece imalat sanayimiz değil, bazı tüketim malları yönünden, nihai ürünler yönünden, e, gıda ürünleri yönünden de yüzde yüz de enerji bakımından dışa bağımlı olduğumuz için imalat sanayimizi etkilediği gibi nihai tüketim ürünlerini de dünya fiyatları etkiliyor. Biraz sonra göreceksiniz ki üç, şeye, dördüncü tabloya geldiğimizde e, tüketici fiyatları enflasyonu yüzde on beş virgül altmış beş bir olmasına karşın üretici fiyatları neredeyse onun iki katı, yani kurların etkisini üretici fiyatları endeksinde görüyoruz. Biz yurt dışından bu kadar ithalata bağımlı olduğumuz için Vaktiyle, vaktiyle enflasyonla mücadele etmek için ucuz kur, bol dış kredi, bol borçlanma yoluyla enflasyonu tek hanelerin altında tuttuğumuz gibi şimdi de tam tersi bir süreci işleterek dışarıdan hem ithal ürünler yanından ithal enflasyon getiriyoruz. Üretici fiyatlarının yüzde yirmi yedi virgül sıfır dokuz olduğunun olmasının ağırlıklı sebebi dünya fiyatlarıdır. Sevgili arkadaşlar, dikkat buyurun. Yıllık tüketici fiyat endeksleri de dikkat ederseniz Ekim ayında veya Temmuz ile Ekim arasında yüzde on birli seviyelerde iken düzenli bir şekilde artış göstererek Şubat itibariyle yüzde on beş virgül altmış bire gelmiş durumda. Bütün beklentiler de Mart ayında bunun, yani Mart ayı tüketici fiyatları enflasyonunun yüzde on altı buçuk seviyesinde olacağı bekleniyor. Bütün bunları niye hatırlatıyorum? Bütün bunları hatırlatmamın sebebi şudur. Siz Para Politikaları Kurulu'nun bir üyesi olsanız bile, yani vaktiyle faiz artırma, artırmakta direnen ve hiç e, değişikliğe uğramayan o kurulun üyesi olsanız ve bilimsel verilerle, rasyonel verilerle, önünüze gelen bu değişkenlerle bir karar vermek durumunda olur, olsaydınız, eminim ki siz de, hepimiz de, biz profesyonel ekonomist değiliz ama derinlemesine, sıkı para politikasının gereği olarak, enflasyonu düşürme hedefinin gereği olarak, kur kırılganlığımızı azaltacak ve kurları da faizlerle, sıkı para politikasının gereği olan faizlerle kur seviyesini de kontrol altına almak istiyorsak, faizlerle hem tasarrufu teşvik etmek hem de talebi bir miktar kısmak istiyorsak, elimizde faiz silahından başka bir e, enstrüman olmadığını bildiğimiz için yukarıda paylaştığımız, az önce paylaştığımız dört değişkene göre enflasyon oranınız yüzde on altı buçuğa ulaşacaksa, döviz kırılganlıklarınızı net rezervlerimizden gördüğümüz üzere, hatta bugün yayınlanan Merkez Bankası'nın bugün daha paylaştığı bir kısa vadeli borç yedinci tabloyu da verelim. Daha sonra bütün bunların hepsini bir bütün olarak yorumladığımızda göreceksiniz ki böyle çok olağanüstü meziyetlere, kabiliyetlere, öngörülere, sezgilere gerek olmaksızın bu değişkenler karşısında yapmanız gerekenler bellidir. Biliyorsunuz pazartesi günkü programımızda şöyle bir cümle kullanmıştım.
Merkez, büyük merkez bankalarının alacakları kararlar, bilhassa Amerikan tahvil faizlerindeki meydana gelen değişken, değişkenlikler, artış eğilimleri ve enflasyondaki artış eğilimleri gelişmekte olan ülke paraları üzerinde değer kaybı yönünde bir e, eğilimi ortaya çıkaracak. Bunların başında da birincisi Türkiye, ikincisi Brezilya geliyor. Bak şimdi sayın yönetmenim yedinci tablomuzda verdi. Merkez Bankası'nın daha bugün yayınladığı, bak yarın toplantıya girecekler ama bugün paylaşıyorlar ki Türkiye'nin kısa vadeli dış borçları da Aralık ayı ile Ocak ayı arasında yaklaşık olarak bir buçuk milyar dolar daha artmış. Düzenli bir şekilde bu rakamların arttığını siz de biliyorsunuz. yüz seksen altı milyar dolar, yüz seksen sekiz milyar dolar, yüz doksan nokta üç milyar dolar böyle Kasım, Aralık, Ocak ayında, bu da kısa vadeli borçlarımız. Dikkat buyurun, bir yıl vadeli borçlara kısa vadeli borçlar diyoruz. Şimdi bir tarafta kısa vadeli döviz borçlarımız artıyor. Bir tarafta Merkez Bankası'nın rezervlerini eksi kırk altı nokta iki milyar dolara indirmişsiniz. Brüt rezervleriniz doksan bir milyar dolar. Kısa vadeli borçlarınızı karşılama oranı bakımından dünyanın en kötü rezerv oranına sahip ülkesi durumundayız. altı aylık ithalatı karşılamak ölçüsüne, kriterine göre bu ölçünün, bu ölçüye göre de en kötü rezervlere sahibiz. Enflasyonumuz yüzde on beş virgül altmış bir, Mart ayında da yüzde on altı buçuk olacağını bütün iktisatçılar, bütün ekonomistler aşağı yukarı bu rakamları telaffuz ediyor iken Merkez Bankası'nın Aralık ayında yüzde on yediye çıkardığı faizin yaklaşık e, Ocak, Şubat aylarında pas geçtiğini, dolayısıyla Mart ayındaki enflasyon, şey, Şubat ayındaki enflasyonu da görerek Mart ayındaki toplantıya gireceğini bildiğimiz için Mart ayı enflasyonunun da yüzde on altı buçuğa geleceğini de düşündüğümüz için düşünün ki yüzde on altı buçuk enflasyon, yüzde on yedi politika faizi. Burada bir reel faizin kalmadığını, yarım puana düşmüş olacağını hepimiz hesaplayabiliyoruz. Eğer bizim döviz kırılganlığımız olmasaydı, enflasyon, enflasyonun kaynağı olarak kur artışları ağırlıklı bir paya sahip olmasaydı, yurt dışından emtia fiyatları, gıda fiyatları ve enerji fiyatlarının artışıyla muhatap olmayıp, bu ürünlerin büyük bir kısmını da kendimiz iç piyasada, kendi imalat sanayimizde, kendi ekonomimizle üretiyor olsaydık, biz bu kadar faiz kıskacı, faiz ve döviz kuru kıskacı altında bulunmayacaktık. Sevgili arkadaşlar, bu sebeple görünen odur ki, biliyorsunuz bizde bir laf vardır, elin bitli yorganını üzerine alma derler. Burada kastedilen nedir? Kim o işe sebep olduysa onun çaresini üretmek, o bitli yorganı temizlemek de o yorganı o hale getirenlere düşer. Ama ben bu değişkenleri, bu dinamikleri sizinle paylaştığımda görünen odur ki ben hiç temenni etmiyorum ama temenni etmemekle birlikte yüzde on sekizlik Merkez Bankası'nın faiz artış kararının zaten satın alınma, alınmış olduğunu, onun doğal olarak zaten e, artış yapılması gerektiğini bütün piyasalar çok normal kabul ettikleri için ve erkenden satın aldıkları için pazartesi günü zaten demiştim ki farkındaysanız faizlere dokunmadığı takdirde bu piyasa beklentilerine ters bir karar olduğundan dolar kurunu zapt edemeyeceğiz. Edemeyecekler. Biz değil, onlar edemeyecekler. Çünkü bütün göstergeler, kısaca özetlemeye çalıştığım gibi hem döviz rezervi göstergelerimiz, hem kısa vadeli borç, döviz borçlarımız, hem ithalatın ihracatı karşılama oranının hiç değişmemesi, ihracatımızda bir kıpırda olmama, kıpırdama olmaması ve ithal edeceğimiz zorunlu ürünlerin de, yani emtia fiyatlarının, yani enerji fiyatlarının ve maalesef yılda yirmi beş milyar dolara ulaşmış bulunan gıda ithalatımızın daha da pahalı hale geleceğini dikkate aldığımızda bizim sıcak para bile olsa, sıcak para dediğimiz, sıcak, sıcağın sıcağı para dediğimiz kısa vadeli dövizlerdir biliyorsunuz. Bizim uzun vadeli ihracatı artıramadığımızdan, turizm gelirlerimiz artık maalesef on milyar dolar seviyesine düşeceğinden ve yabancı, uzun vadeli yabancı fon akışı da bu ülkeye iki bin yirmi yılında maalesef neredeyse sıfır derecesine inmiş, iki yüz milyon dolar seviyesine gerilemişken bizim sıcak para dediğimiz bu yamyam fonların, bu akbaba fonların e, faiz cazibesine kapılarak Türkiye'yi kısa dönemde bile olsa fonlaması dışında bir döviz kaynağına sahip olmadığımızı hepimiz biliyoruz. E bu durumda Merkez Bankası Başkanı'nın, yani Naci Ağbal'ın eski görevi de bütçe ve planlama, bütçe ve strateji başkanıydı. Yani Cumhurbaşkanı'nın e, Sarayındaki Maliye Bakanıydı aslında. Maliye ve Hazine Bakanıydı. Dolayısıyla konuları da yakinen bildiğini düşünüyoruz ama bir başka gösterge olarak yeni Merkez Bankası yönetimi dün yapılan hazine ihalelerindeki bileşik faizlerinde yüzde on altı buçuk seviyesine çıkmış olduğunu, pazartesi de söylediğim üzere piyasalar zaten faizleri yüzde bir virgül kırk ile bir virgül elli arasında artırmış oldukları da dikkate alındığında, eğer adına sıkı para politikası diyorsak, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ifade ettiği gibi fiyat istikrarı lafı diye tutturmuşsunuz diyerek bir gevşeklik, bu politikalarda bir gevşeklik göstermeyeceksek ve benim başından itibaren ifade ettiğim üzere Sayın Cumhurbaşkanı bu sıkı para politikasından üç beş ay içinde sıkılacaktır. Nisan sonu itibariyle bu işe dur diyecektir. Naci Ağbal da Merkez Bankası'nın yeni başkanı da bir güven oluşturmaya çalışan yeni yönetimde bu durumu benden, sizden, hepimizden daha iyi bildiği için eğer eli serbest bırakılmış ise tahminimi söylüyorum, son faiz silahını kullanacak demektir. Yani Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nda daha fazla elinin rahat olmayacağını, bir Merkez Bankası Başkanı bağımsızlığına sahip olmadığını, bir özerk karar verebilecek durumda olmadığını hepimizden daha iyi bildiği için eğer faiz silahını kullanacaksa son defa olmak üzere yüz baz puan beklentilerinin tersine bana sorarsanız piyasalarda olumlu etki verebilmek ve dört beş ay içinde oluşturduğu güveni devam ettirebilmek, söylediği sözlerin arkasında duran bir Merkez Bankası imajını devam ettirebilmek için yüz baz puanın üzerine çıkacak diye kanaatimi, tahminimi sizinle paylaşmak isterim. Bu tahmine paralel olarak döviz kurlarının bu piyasalar yüz baz puan faiz artışı beklerken yüz elli baz puanlık artışla birlikte kur üzerinde az da olsa, kısa dönemli de olsa bir olumlu etki sağlayacağını, yaklaşık dolar kurunun yedi otuz beş yedi otuz en fazla oralara doğru aşağı ineceğini ama bunun da temel göstergelerimizden kaynaklı olarak çok kalıcı olmayacağını ifade etmek isterim. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun sevgili arkadaşlar. Allah'a emanet olun.